Hiç düşündün mü? Bazı kapılar niye sana kapanır? Çünkü o yollar sana göre değildi. Sen sıradan yollardan yürümek için doğmadın. Senin yolculuğun çok özel. İşte bu yüzden bazı kapıların kapanması gerekti. Ama unutma, kapanan her kapı seni asıl gitmen gereken yola biraz daha yaklaştırdı. Her reddediliş seni daha da güçlendirdi. Yalnız kaldığın her an, içindeki sesi daha net duyman içindi. Engeller seni durdurmak için çıkmadı karşına, seni hazırlamak içindi. Çünkü senin içinde pırıl pırıl bir ışık var. Ve o ışık, en karanlık anlarda bile parlamayı öğrendi. İşte şimdi sıra sende. Senin yolun seni bekliyor. Geçmişin seni yetiştirdi, kalbin sana yol gösteriyor. Çünkü sen en başından beri özel biriydin. Ve artık senin zamanın geldi.